Selamünaleyküm arkadaşım, nasılsın? Ben Umamah ve bugün sana anlatacağım neden Arapça öğrenmek çok önemlidir. İlk önce sana diyeceğim neden yeni bir dil öğrenmek önemlidir. 1. Hafızan daha güçlü olacak. 2. Yeni arkadaşların olacak. Tamam, bunu nasıl yapacaksın? Diyelim sen İtalyanca öğrendin. İtalyanca öğrenince sen İtalyanlarla konuşmayabilirsin. Bu böyle konuşmakla böyle biraz arkadaşlık falan yapmayabilirsin. İkinci şeklinde İtalyancayı öğrenenlerle konuşmayabilirsin ve onlarla arkadaşlık falan yapmayabilirsin. 3. Daha iş fırsatları bulacaksın. 4. Aklın daha açık olacak. Tamam, bu nasıl olacak? Diyelim sen yeni bir dil öğrendin. Öğrenince sen diğer insanlar nasıl yaşıyorlar, ne biliyorlar, ne seviyorlar göreceksin. Ne inanıyorlar? Ha, bu ülkede gerçekten bu şeyi yapsam yasak, olmaz. Gerçekten insanlar bana çok çok yanlış görecekler. Ha, bu densiz, bu edepsiz bir adam falan görecekler. Ama diğer ülkede yapsan çok normal, hiç kimse sana bir şey demez. İnsanlar sana en normal şeklinde bakacaklar. 5. Aklın daha sağlıklı olur. Çünkü aklın kaslar gibi kullanırsan daha güçlü oluyor. Tamam, diyelim sen yeni bir dil öğrenmeyi istiyorsun şimdi. Ha, tamam, neden bizzat Arapça öğrenmek çok önemlidir? Şimdi en önemlisi, Arapça Kur'an'ın ve İslam'ın dilidir. Bu demek Arapçayı öğrenirsen İslam'ı ve Kur'an'ı daha iyi anlayacaksın. 2. Orta Doğu'da siyasi durumları daha iyi anlamak için. 3. Araplarla anlaşmak için. Turistlerle, şirketlerle ve hatta kiracılarla daha kolayca anlaşmaya için Arapça öğrenmek çok önemlidir. 4. Arapça UN'de 6 kullanan dillerden biridir. 5. 7 insandan biri Arapça biliyor. Tamam, şimdi gördüğüm gibi Arapça çok önemli bir dil. Tamam.
Neden Arapça öğreneceğim?
Diyeceksin.
Tamam. Bu kanalda ben sana Arapça öğreteceğim. Ama Fusha anlatacağım. Fusha? Fusha nedir? Fusha ilmin dili ve Kur'an'ın dilidir. Bu demek sen Fusha öğrenirsen demek kitapları okumayabilirsin ve Kur'an'ı anlamayabilirsin. Şimdi like, share ve subscribe yapmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.